Gerçeklerin ortaya çıkma gibi kötü bir huyu var. Unutmayın, ondan yalanları, benden gerçekleri duyacağınızdan kuşkunuz olmasın. Herkesin otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun. Bana bunu Kemal Kılıçdaroğlu hatırlattı. Son konuşmasını dinlediniz değil mi? Ben dinledim. Beynim error vermeye başladı. Allah da tavsiye etmiş. Okuyun demiş. Okudum. Açıklamasında diyor ki bu toplum biraz okumalı. Cumhuriyet döneminde neler yaptıklarımızı insanların bilmesi gerekiyor. Mesela Türkiye Cumhuriyeti olarak biz uçak ihraç eden bir toplumduk. Mustafa Kemal'leri, Rauf Orbay'ları bir okuyun, neler olduğunu göreceksiniz. Sözüm ona meseleyi çaktırmadan doğalgaza getiriyor. Doğalgaz bulmuşsunuz da ne olmuş? Biz zamanında neler neler yapıyorduk. Ekranın başında oturdum, dedim Allah senin babanın ocağını yıkmasın. Sen bu yalanları, bu palavraları <laughs> bize anlatırken hiç mi demiyorsun? Benim gibi manyağın biri çıkar bunları ekranlarda tek tek yalanlar. Neyse, sözü uzatmayayım. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun tavsiyesini dinledim. Dedim ki gideyim biraz okuyayım. Bakayım neler olmuş. Kemal Kılıçdaroğlu'nun külliyen yalan konuştuğunu tespit ettim. Mesela diyor ki Cumhuriyet döneminde biz uçak yapıyorduk ülke olarak ve bunu dışarıya satıyorduk. Hey hey hey. O öyle değil. Sayın ana muhalefet liderimiz. Yine oturup oturup sizin kafanıza bir şeyler sokan insanlarla yola çıkıp hükümete güzel güzel paslar verdiniz. Onlar da maşallah forvet mantığıyla gol atıp duruyorlar. Meselenin özeti şu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylemiş olduğu Cumhuriyet döneminde biz uçak falan yapmadık. Vecihi Hürkuş denilen astsubay başçavuş Osmanlı döneminde, yani bin dokuz yüz on iki ile bin dokuz yüz yirmi beş yılları arasında görev yapmış. Zehir gibi bir adam. Osmanlı İmparatorluğu'na yapmış olduğu devasa hizmetler Kemal Kılıçdaroğlu'nun bahsettiği Cumhuriyet döneminde komik komik gerekçelerle son buluyor. Yani Kılıçdaroğlu'nun söylediği tam tersi. Osmanlı İmparatorluğu döneminde uçak yapmaya kalkışıyoruz. Ancak bu Cumhuriyet döneminde sona erdiriliyor. Vecihi Hürkuş hakkında bahsedeyim. Vecihi Hürkuş bir uçak yapıyor. Türkiye'de mühendis olmadığı için yapım izni alamıyor. Kızıyorlar adamcağıza. Yani senin ne işin var der gibi. Sonra Vecihi Hürkuş harıl harıl çalışıp uçakları yapıyor, icatları yapıyor, bir sürü şey yaparken tam bu sırada Mondros Ateşkes Anlaşması imzalanıyor ve Vecihi Hürkuş'un Türkiye için kafasında dönen o dehalar, icatların hepsi Cumhuriyetçiler tarafından bertaraf ediliyor.
Deniliyor ki bizim uçaklarla ilgili sana izin verecek merciimiz yok. Vecihi Hürkuş'u o kadar canından bezdiriyorlar ki Vecihi Hürkuş dışarıya çıkmak zorunda bırakılıyor. Hani Kemal Kılıçdaroğlu'nun biz ihracatını bile yaptık dediği uçağı Vecihi Hürkuş kendi imkanlarıyla bir trene bindiriyor, Çekoslovakya'ya götürüyor. Çekoslovakya'da da kahraman Türk olarak karşılanıyor. Orada uçağı yaptıktan sonra tekrar Birinci Dünya Savaşı başlıyor. Bu sefer Cumhuriyetçiler Vecihi Hürkuş'u göreve çağırıyorlar. Hatta Rusya ile yapmış olduğumuz savaşta bir Rus uçağını düşürme başarısı gösteriyor. Sonra Ruslar tarafından esir düşülüyor. Zıpkın gibi adammış. Hazar Denizi'nin Azerbaycan tarafından yüzerek İran'a kadar geliyor. İran üzerinden tekrar Türkiye'ye geliyor. Nefes nefese <laughs> diyor ki getirin uçak yapayım. Diyorlar ki uçak yapma yetkisini sana verebilecek kurumumuz yok. Mühendisimiz yok. Yani Türkiye uçak üretemez deniliyor. Bir sürü hadise gelip geçiyor. Sonra Mustafa Kemal Atatürk döneminde belli başlı şeyler oluyor. Yani Cumhuriyet'in ilanından sonra devreye Nuri Demirağ geçiyor. Cumhuriyet'in uçağa ihtiyacı oluyor. Bu konuda halktan para talep ediliyor. Zenginlere deniliyor ki para verin, biz uçak yapalım. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin uçağa ihtiyacı var. Ve Nuri Demirağ'ın da kapısına gidiyorlar. Nuri Demirağ diyor ki eğer Türk milleti için yapılacaksa en iyisini isteyin. Öyle ufak tefek şeylerle yetinmeyin. Burada ben üzerime düşen şeyi yapıyorum. Uçak üretim fabrikası kuruyorum. Memleketi Sivas. Divri ile İstanbul arası sıkıntılar şu bu Ankara derken sonra İstanbul Beşiktaş'ta Barbaros Hayrettin Paşa'nın türbesinin olduğu yerde bir deniz müzesi var. Onun yanında sarı bir bina var. Orayı uçak üretmek için hangar yapıyorlar. Ve üretime başlanıyor. Verilen uğraşlardan sonra peyderpey kısa mesafeli uçuşlar yapılıyor. Nuri Demirağ diyor ki böyle olmaz diyor. Biz bunun en iyisini yapalım. Başta Amerika olmak üzere gelişmiş ülkelerden çeşitli ürünler getiriyor. Kendi pilotumuzu kendimiz yetiştirelim diye de bugünkü Atatürk Havaalanı'nın bulunduğu yeri okul yapıyor. Bütün öğrencilerin masraflarını kendi cebinden karşılıyor. Pilot yetiştiriyor. Hatta oğluyla beraber ilk uzun uçak yolculuğunu da birlikte yapıyorlar. O uçak okulunda eğitimini tamamlayan oğluyla beraber. Bu adamın yapmış olduğu en büyük hizmetlerden bir tanesi de Ülkeyi demir ağlarla örmek, yani tren yollarıyla. Yapmış olduğu bu hizmetlerden dolayı da Mustafa Kemal Atatürk buna Demir Ağa ismini veriyor. Sonra yıllar geçiyor. Mustafa Kemal Atatürk vefat ediyor. Cumhurbaşkanı İsmet İnönü Türkiye'yi yöneten kişi oluyor. Bütün her şeyini Türkiye'nin gelişmesi için yatıran bu adam İsmet İnönü'nün hamleleriyle fabrikaları kapatılıyor. Uçak yapımı yasaklanıyor. Mevcut olan yapılan uçaklar da hurda oluyor. Yarısı toprağın altına gömülüyor. Nuri Demirağ İsmet İnönü ile bir yazışma savaşına giriyor. Vermiş olduğu mücadelede de yenik düşüyor. Canınız cehenneme diyor. Olayı kapatıyor. Şimdi geri dönelim. Bir kere daha Sayın Kılıçdaroğlu'nun sözünü hatırlayalım. Siz bugün yapılan icraatlara ne bakıyorsunuz? Hizmetlere ne bakıyorsunuz? Biz Cumhuriyet döneminde uçak satıyorduk diyor dış ülkelere. Bir okuyun bunlara rastlayacaksınız diye de perçinliyor olayı. Kemal Bey okuduk. Ortaya bu sonuç çıktı. Yani Cumhuriyet'ten önce Osmanlı İmparatorluğu döneminde Vecihi Hürkuş diye bir vatandaş çıkıyor, uçağı da yapıyor, icraatı da ortaya koyuyor ama Cumhuriyet'in ilanından sonra bu adamın hizmeti bitiriliyor. Daha sonra ordu uçağa ihtiyacımız var dediği için de Nuri Demirağ diye bir iş adamı devreye giriyor. Adamı da bitiriyorsunuz. Şöyle bir Rauf Orbay okuyun da neler olmuş neler diye bize tavsiyede bulunuyorsunuz. Rauf Orbay da Mondros Ateşkes Anlaşması'nı imzaladığı gün Osmanlı İmparatorluğu bitiriliyor. Fiilen sona eriyor. Demek ki neymiş? Cumhuriyet tarihi öyle sizin anlattığınız gibi uçuk kaçık bir dönem değilmiş. Gerçeklerin ortaya çıkma gibi kötü bir huyu var. Unutmayın, sizin ortaya atmış olduğunuz yalanlar ikinci gün ortaya çıkıyor. Bir değil, beş değil. Böylece bir videonun daha sonuna geldik. Kemal Kılıçdaroğlu'nu izlerken lütfen sakinliğinizi korumaya özen gösterin. Kemal Kılıçdaroğlu'nun her açıklamasından sonra da bir dönün, Mehmet Özışık diye bir garip var orada, bir bakalım o ne demiş diye mutlaka bana uğrayın. Çünkü peşindeyim. Bu halkı kandırmasına izin vermem ben onun. Gerçekleri mutlaka ortaya çıkarırım. Ondan yalanları, benden gerçekleri duyacağınızdan kuşkunuz olmasın. Yeni bir videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.